Derenin boyunda 7300 metrekare bir tarlamız. Evet, yerimiz burası. Yolumuz var. Yaz kış açık. Fakat yolumuz resmi değil. Orman yolu. Greyderler yolumuzu açmış. Bu şekilde bir tarlamız. Yolumuzu görüyorsunuz. Yani çekeri değil, ralli arabası bile bu yolda gidebilir. Dümdüz yol. Yerimiz de bu şekilde. Doğu, kuzey cepheli bir yerimiz. Hemen bu ağaçlarımızın altında duydunuz suyun sesini. Şaldır şaldır su akıyor. Yerimiz burası. Şimdiden yeni sahibine hayırlı olsun.